Bana bakın. Sakın ha bir aksilik olmasın. Bu film Banu Hanım'a kendimi affettirmek için hayati önem taşıyor ha. Bu romantik film Banu Hanım'ın en sevdiği film.
O iş bizde abi.
Sakın ha. Banu Hanım, çok güzel romantik bir film izleyeceğiz.
Kenan Bey? Aa, ben romantik filmlere bayılırım.
Buyurun.
Oynat Uğur'cum.
I want to play a game. Here's what happens if you lose. The device you're wearing is hooked into your upper and lower jaws.
Kenan Bey bu ne?
When the timer in the back goes off, your mouth will be permanently ripped open.
Kenan Bey! Kenan Bey bu ne? Ay bu çok korkunç, ben buna bakamam.
Think of it like a reverse snare trap. Here,
Ya ne yapıyorsunuz ya? Çekilir misiniz lütfen? Aşk olsun Kenan Bey.
Banu Hanım, Banu Hanım. Banu Hanım bir dakika ne olur gitmeyin bir dakika. Bir yanlış anlaşılma var Banu Hanım.
to open the device. It's in the stomach of your dead soul.
Ulan hayvan herifler lan. Allah belanızı ver. Ulan romantik filmle korku filmini nasıl birbirine karıştırırsınız lan? Ha?
Abi biz inan Titanic'i koymuştuk. Biri filmi değiştirmiş.
Boğacağım, öldüreceğim, kurtulacağım sizden. Allah.
Abi yemin ediyorum filmi ben bizzat kendim izledim. Benim izlediğim film romantik filmdi. Benim izlediğim filmde bir tane gemi vardı. Filmin sonunda batıyordu abi.
Ulan seni ben şimdi bir batıracağım, bir batıracağım bir daha çıkamayacaksın. Ha?
Vurma abi. Tamam abi.
Beceriksiz herifler!
Kenan abi kahveniz.
Ha, ne yapacağım ya? Ne yapmam lazım ya? Ben Banu Hanım'a kendimi nasıl affettireceğim ya?
Kenan abi. Kadınlar sürprizlerden hoşlanırlar. Diyorum ki Banu Hanım'a küçük bir sürpriz mi yapsak?
Nasıl bir sürpriz ya?
Mesela odasına böyle bir çiçek mi yollasak diyorum. Ha?
Çok iyi fikir lan. Çok iyi fikir. Banu Hanım'ın odasına şöyle birkaç düzine kırmızı güllerden kocaman bir buket gönderin oğlum.
Hemen hallediyorum abi.
Buna dayanamaz artık herhalde.
Banu Hanım,
Buyurun benim.
bu çelenk Kenan Bey tarafından sizin için gönderildi.
Nasıl yani?
Hayvan herifler. Öküzler sizi.
Abi.
Sığır sürüsü sığır. Beceriksiz herifler. Ulan ben size çiçek gönderin dediysem cenaze çelengi mi dedim ulan? Ha? Ha?
Yemin ediyorum gül dedim ben ya. Gül dedim vallahi bak.
Ulan gül gönderdiysen Banu Hanım niye ağlıyor lan? Ha? O siyah çelenk ne lan? Ha? Allah sizin cezanızı versin ulan. Ha? Bıktım ulan sizden. Geberin.
Senin cenazene de çelenk göndereceğiz inşallah. Deli Kenan.
Bana bakın lan. Banu Hanım'ın evden okula gidip gelmesi sorun oluyor. Ona şöyle afilli, güzel bir araba kiralayın. Nereye istiyorsa da götürüp getirsin.
Emredersin abi, ben hemen ilgileniyorum konuyla.
Yıkılın karşımdan lan. Hayvan herifler. Şevket, sen de yürü git. Zaten asabım bozuk. Hayvan herifler ya. Bir işi beceremiyorlar ya. Beceriksizler ordusu. Beceriksizler ordusu.
Banu Hanım, size bir sürprizimiz var. Kenan abim size yepyeni bir araç tahsis etti. Kapının önünde duruyor. İsterseniz gidip bakalım ha? Buyurun. Çok güzel bir araba ayarladık Banu Hanımcığım.
Umarım bizim VIP'lerden birini ayarlamışsındır Şembak.
Tabii canım, bizzat kendim telefonu açıp istedim.
Bu telefonu unutmayalım. Bak bu önemli, tamam.
Tabii tabii unutmayalım canım, ne demek ya.
Yani
Bu ne ya?
Hoş geldiniz Banu Hanım.
Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Bu mu VIP? Ya bu adam benimle dalga mı geçiyor ya?
Şimdi dalgadan ziyade bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Bir de bunu Kenan abiye söylemezsek.
Lütfen.
Ama yeter artık ya. Yeter ya.
Yeter.
Banu hocam şey yapmasak bunu.
Ah! Bu arabayı kim ayarladı?
Benim söylediğim aracın bununla alakası yok.
Öyle mi? Lan bu ne?
Kardeş şu gözlüğü bir çıkarabiliyor muyuz? Çıkar çıkar. Senin ben... Lan! Kaç model lan bu araba? Lan! Kaç model? Lan bu araba? Kaç model?
Saçma lan!
Lan!
Ulan! Sığırlar! Sığır sürüleri sizi! Ulan ben size Banu Hanım'a kamyon mu kiralayayım dedim ulan? Ha? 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 Allah'ın belaları size. Gelin buraya lan. Ha? Gelin buraya.
Abi çok özür dilerim. Biz yemin ediyorum kamyonet falan istemedik.
Kim istedi lan? Ha? Kim istedi lan? Ha? Kim istedi lan? Ha? Kim istedi oğlum? Kim istedi lan?
Ulan Deli Kenan sen Banu'nun gönlünü ben varken zor alırsın. Sana yar eder miyim ben ha? Yar eder miyim? <laughs>